Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Valorant oynuyoruz arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz evet, ara tatildeyiz. Ara tatilde de bir video gelmişti. Bu Allah izin verirse ikinci videomuz olacak. Size e, demiştim, sormuştum hangi modları oynayalım diye. Ben Spike'ı karar verdim. Spike hocam. Siz de daha çok böyle Valorant videolar için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şöyle maçımızı başlatalım. O sırada siz de dediğim gibi kanala abone olup videoya like atın. Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> derbi var. Derbi kaç kaç biter, hangi takımı tutuyorsunuz onu yorumlarda yazabilirsiniz. Ben e, Galatasaray kazanır diyorum iki sıfır. Siz de tabii ki yazabilirsiniz yorumlarda kaç kaç biteceğini düşünerek. Phoenix mi seçsem? Phoenix seçeyim. <coughs> Haven haritası güzel. Bu arada arkadaşlar e, kanala abone olan, abone olarak izleyen arkadaşlarımız yüzde otuz iki, abone olmayanlar yüzde altmış iki, altmış dört. Bu arkadaşlar bu ne ya? Lütfen abone olun kanalımıza bak. Olmuyor hiç, gördükçe üzülüyorum. Hani seçse de başlasak artık. Kısa sürer bir ya. Güzel olur bu. Diğer derecesiz atmıştık biliyorsunuz. O da çok uzun sürmüştü. otuz beş dakikaya yakın olmuştu. Şöyle başlasın maç. Haven map güzel. otuz bir level sıcı. <laughs> otuz bir Nihat abi. Şöyle başlasın hemen. Ya bu silah ne ya? Shorty de İlk şeyden shorty mi olur aga? Şurada ne çıkacak acaba? Güzel bir şey çıksa da alsam. Ya izin mermi ver bana, altın silah ver. Orada. Aldım onu. Lan lan lan. Ölüyordum. Şöyle geçelim de canımız da olsun. Et Spike'ı imha et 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 et. Et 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 lan et lan. Yeah. Easy. Bir vurdum.
Ya abi ikidir pompalı geliyor. Jut gene ya. B'ye gideceğim, pompalayacağım onları. Ha, B'de de hiç şey yok. Onun için A gideceğim. Sü. Ya burada yine mi izli mermi ya? Lan lan lan. A. Abi arkaladı ya. A I Q A A. A. Reis ne yapıyorsun? Helal lan. Hay. Of, bir bir oldu. Aga adam akıllı silah ver. Bu tur kesin Odin verecek var ya. Oo, hop verdi. Sü. Ben B'ye A bakıyorum. Şuradan bir çıksa kafasına sü yapsa. Aa, ulti bastı. O altın silah aldı. Aha, o da burada. Helal lan. Hiç oynamadım. Klasik. <laughs> Sü. Bir vurmuşum. Oğlum niye buradan gidiyorsun? A gidiyor. Lan öl.
Öyle artık ya. Ne caz yaptın dayı? Ne caz yaptınız? Adamı deli etmeyin lan. Spike'ı kurduk Allah'tan. Sinirlendirdiler beni. Üç vurdum. Sü. Ya abi adam akıllı bir silah vermedi ya. Allah'tan kazanıyoruz. Dört vurmuşum. Sü. Ultim de var. Aga çok kısa oldu ya. Salak ya. Salalım. Salalım. Video uzun olsun. Abimiz Marshall'da vurulmuş. Uy body. Body vurdum. Aa, arkadan gelmiş. Hiç söylemiyorsunuz. Takımın çünkü so ses sohbet kapalı. Ses sohbeti nereden açıyoruz lan? Ses ses ses. Sü. Easy maç. dört bir. Kaç vurdum? beş. Sü. Güzel maçtı. Güzel video. Evet arkadaşlar, video biraz kısa olacak ama yapacak bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videolarda görüşmek üzere. Görüşelim. <laughs> Bir şey bulamadım başka diyecek. Derbinin dediğim gibi derbi sonucunu yazmayı unutmayın. Hadi o zaman iyi akşamlar.